Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen sekseninci bölüm ikinci fragman emojilerini yayınlıyoruz. Bu akşam ikinci fragman gelecek arkadaşlar ve emojiler bugün paylaşıldı. Anlaşılan fragmanda Halis Ağa'nı göreceğiz ve yalıda yeniden Seyran ve Ferit'i bir arada göreceğiz. Eğer sizler de akşamki fragmanı merak ediyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.